Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni eklenen nihai çarkın ufak bir açılımını yapıp çark inceleyeceğiz. Harika iade fırsatı etkinliği tekrardan oyuna eklendi. Bunun ödüllerini inceleyeceğiz. Hesabımda günlüklerini açacağız. Bu arada yeni nihai çarkın e, jeton takas dükkanına köpek balığı Dacia'da tekrardan eklenmiş. Gelin öncelikle bu yeni nihai çarkı inceleyelim. E, sekizinci ayın on birinde geldi. dokuzuncu ayın yirmi altısında etkinlik sona erecek. Şimdi garanti açılımlara bakalım. yirmi açılıma yarım materyal, elli açılıma çanta süsü, seksen açılıma avatar, yüz yirmi açılıma yüz jeton, iki yüz açılıma ise yüz elli jeton veriyor. Şimdi jetonları kullanabileceğimiz takas dükkanına gidelim. yedi yüz elli jetona nihai seti almak mümkün. Setin iki görünümü var. Erkek görünümü bu şekilde, kadın görünümü bu şekilde. Destansı güzel bir kaykay var. üç yüz jeton yükseltilebilir M dört yüz on altı alabilirsiniz. Gayet güzel bir desene sahip. Atölyeden de inceleriz. Destansı güzel sesli emoji bulunuyor. Destansı kask var. Ee, şimdi benim ilgimi çeken köpek balığı Dacia. Tekrardan oyuna eklendi. yüz seksen jeton almak mümkün. Bakalım başka neler var. İşte silahın dürbünü, namlu ağzı ve şarjör tutamak. Bunlar var desen olarak. Ee, doksan jeton tam materyal alabilirsiniz. Popülerlikte almak mümkün. Şimdi gelin hep beraber ufak bir açılım sağlayalım. Bu tarz sandıklarda pek bir şansım yok. Yani onun için çok U C basmayı düşünmüyorum. Jeton attı. Günlüklerinden jeton biriktirmek de mantıklı. Bu arada büyük ihtimalle bu kuponları Royal Pass bir yüz ödüllerinden kazandım. Yani sıfır U C açıyorum ama büyük ihtimalle oradan toplamışımdır. Çünkü nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bir daha açma hakkımız varmış. Bir daha jeton attı. İyidir, jeton biriktiririz. Aslında bir onlu vuralım ya. Merak ettim ne çıkacak. Açmasam daha iyiymiş. Olsun, jeton biriktirmiş olduk. on yedi jeton. Yani üç yüz jetonu zorlar M dört alabilirim ya da yüz seksen jetonu biriktirip Dacia'ya desen alabilirim. Gayet güzel. Bir de M dördü inceleyelim. M dört nasıl gözüküyor? Son seviyesi bu şekilde gözüküyor. Ölüm duyurusu. Muhteşem yağma sandığı. Mermi efekti. Silahın görünümü bayağı iyi. Bakın bu animasyona bayıldım.
Siz açılım yapmayı düşünüyor musunuz? Açılım yaptıysanız neler çıkarttığınız yorumlar kısmına bekliyorum. Belki sizin çıkarttıklarınıza göre U C yükleyip açılım yapabilirim. Şimdi gelin hep beraber günün ilklerini açalım ve harika yerde fırsat etkinliğini inceleyelim. Şimdi harika yerde fırsat ödüllerini inceleyelim. yüz U C'ye dört adet destansı amblem parçacığı veriyor. otuz parçacığı birleştirdiğinizde bir adet destansı amblem elde ediyorsunuz. Destansı amblemi de Mythic Forge'da kullanıyorsunuz. üç yüz U C harcadığımızda sekiz boya, altı yüz U C harcadığımızda ise üç adet yarım materyal veriyor. bin iki yüz U C'de iki adet motor, üç bin U C'de iki adet Mythic Forge destansı amblemi, altı bin U C'de yirmi adet yıldız parçacığı, on iki bin U C'de iki adet materyal, otuz bin U C'de iki adet yıldız taşı, altmış bin U C'de ise üç adet de materyal veriyor. Keşke Speed Drift zamanı olsaydı daha iyi ilerleme sağlayabilirdi oyuncular. Şimdi gelin hep beraber hesabımda günlüklerini deneyelim. Şimdi başlayalım nihaiyle. Bu arada U C Station yüzde iki yüz getirme taktiğini paylaştım. Hem TikTok hesabımda hem de YouTube kanalımda. Kanala göz atabilirsiniz ya da TikTok sayfama. Şimdi hemen sandığa geçelim. Bu arada Bape seti hakkında sıkça sorular soruyordunuz. Bu konu hakkında dün video paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Haydi bakalım ne çıkacak. Vallahi buna geç yapacağım. Sandık kuponu parçacığı. Hadi inşallah bu sandık gitmeden de güzel şeyler çıkartırım. Haydi bismillah. Bu arada enfeksiyon seti hakkında da bir bilgilendirme videosu paylaşacağım yarın. Beklemede kalın. Haydi bakalım. Gümüş verdi. Gölge timine geçelim. Bu arada yirmi beş açılımı tamamladığımda e, garanti ilerlemeden seti kazanıyorum. altı U C'lik sandıklarda şansım yüksek. altı U C iki tane tişört, bir tane paraşüt, bir tane tava deseni kazanmıştım. Yani iyi gibi o altı U C'lik sandıklar. Siz bu yeni nihai sandığı ya da bazı oyuncuların deyimiyle çarkı açtınız mı? Açtıysanız neler çıkarttınız? Kaç U C'ye neler çıktı? Yorumlar kısmında bekliyorum. Ben on dört tane açılım yaptım. on dört açılımda neler çıktı gördünüz. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zili tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız da çok sevinirim. Destekleriniz çok önemli.